Galatasaray Üniversitesi bizim iftiharımız. E, camianın e, en son kurulan eğitim yuvalarından bir tanesi. Bildiğiniz gibi Galatasaray beş yüz yıllık, beş yüz yılı aşkın bir e, eğitim kurumu. Dolayısıyla ilkokulundan tutun işte lisesi var, ortaokulu, lisesi ve üniversitesi de var. E, herkese örnek olabilecek bir yapıdayız. Bugün Galatasaray Üniversitesi en yüksek seviyede tercih edilen bir üniversite. Ben sevgili hocama teşekkür ediyorum. O da hizmet verdiği sürede e, Galatasaray Üniversitesi'ni e, daha yüksek bir konuma getirdi. Tabii bu arada unutmamak lazım. Üniversitenin kuruluşunda emeği geçen birçok Galatasaraylı abim var. Bunların başında Yiğit Okur, Coşkun Kırca, değerli sınıf arkadaşım Ethem Tolga var.